ki bizi bırakmaya azm ediyorsun. Etme. Başka bir yer, başka bir Dostan meyil diyorsun, Etme. Ey ay felek harab olmuş, ziyan olmuş senin isim. Bizi öyle harap, öyle ziyan ediyorsun. Etme. Ey makamı var ile yokum üstünde olan. Sen varlık sahasını terk ediyorsun Etme Sen yüz çevirecek olsan Ay kapkara olur gamdan Sen ayın da evini yıkmayı kastediyorsun Etme Şekerliğinin içinde zehir olsa dokunmaz bize Sen zehri şeker Şekeri zehir diyorsun. Etme Harama bulaşan gözün, güzelliğinin hırsızı Ey hırsızlığa da değen, hırsızlık ediyorsun Etme Aşıklarla başa çıkacak gücün yoksa eğer Aşka öyleyse ne diye hayret ediyorsun Etme İsyan et ey arkadaşım Söz söyleyecek an değil Aşkın baygınlığıyla ne meşk ediyorsun Etme